Katarakt ameliyatlarını yaptık. Nihai olarak başarılı bir sonuç elde etmiş olduk.
Hiç tanımadığım bir insan gelse dese ki gözüm görmüyor. Söyleyeceğim tek şey Mustafa Çerçi'ye git kardeşim.
Merhabalar, ben operatör doktor Mustafa Alper Çerçi. Bazekol Sağlık Grubu Göz Kliniğinde çalışmaktayım. Hastalarımızdan Şefik Bey aslında benim çok yabancı olmadığım bir hasta. 15 yıldır ailesinden, eşi olsun, arkadaşlar olsun birçok kişi ameliyat ettim. Ancak Şefik Bey'in durumu farklı.
Görmüyorum, benim gözüm görmüyor. En az 10 senedir görmüyorum ben.
Ameliyat dahi olsa göremeyeceği söylendiği için muayene olmamıştı. Muayenesini yaptık. Bir umut olduğunu, her zaman birin sıfırdan büyük olabileceğini söyledim. Ve kendisine zorlu da olsa katarakt ameliyatlarını yaptık. Nihai olarak başarılı bir sonuç elde etmiş olduk.
Benim gözümün, bilhassa sol gözümün ameliyat da olsam, katarakt ameliyat da olsam düzelmeyeceği söylendi. Ben de o yüzden amiyane tabirle salladım yani, anlatabiliyor muyum? Artık ondan sonra hiç görmeme durumuna gelince Mustafa Bey'e geldim muayeneye. O katarakt ameliyatı olabileceğini, sağ gözümün %20, sol gözümün %1 oranında gördüğünü söyledi. Zaten sol gözle hiçbir şey görmüyordum. Hiç olmazsa sağ gözü kurtarırsak aşağı yukarı 55 senelik şoförüm, 3 senedir araba da kullanamıyordum. Yani görmediğimden mütevellit. Şu anda mükemmel görüyorum yani. Sol gözüm %1 gören bir gözle düşünün. Ben sağ gözümü kapattığım zaman karşımda sadece bir karanlık görürken şu anda karşımdaki insanın kim olduğunu görüyorum. Mükemmel gazete okuyorum. En ufak yazılarını okuyorum. Mübalağa etmiyorum. Mükemmel görüyorum. Yani nasıl diyeyim sana? Belki 25-30 sene belki halim gibi görüyorum şu an. Bugün de çok memnunum yani. Bana şu anda hiç tanımadığım bir insan gelse dese ki kardeşim benim böyle böyle gözüm görmüyor. Benim söyleyeceğim tek şey Mustafa Çerçi'ye git kardeşim. Benim yaşım 74. 10 senedir görmeyen bir adam bir anda böyle görünce her şeyi çocuklar gibi yolda tabela okuyor. <laughs> Yani işin gerçeği bu yani.